Uzman Oto Ayna'dan herkese merhaba. Ee, şimdiki gelen aracımız iki bin on bir model Jetta. Jetta'da e, şöyle bir şikayet aldık. Aracımızın e, restansları çalışmadığını bildirdiler. Kontrol ettik. Sigortalarımızı kontrol ettik ama finalde restansımızın arızalı olduğunu anladık. Şimdi şu şekilde beraber size gösterimini yapalım. Ampulümüzdeki ışığı gördünüz. Ampulümüzdeki ışığımız yanıyor. Devre akımını tamamlıyor mu, tamamlamıyor mu diye bu şekilde kontrolünü sağlayabiliyoruz. Şu anda gördüğünüz üzere aynı ışığımız herhangi bir işaret vermiyor bize. Bu şekilde veriyor, bu şekilde vermiyor. Bu ne demek anlamına geliyor? Restansımız e, devreleri tamamlamıyor. Devrelerde bir sıkıntı var. Bu şekilde bir şikayet aldığınız zaman orijinal ayna camınızı bozmadan içerisindeki sadece restansın değişimini sağlamaktayız. Şimdi iki bin on bir model Jetta'nın ayna restansının değişimine başlıyoruz. Ayna camımız yeterli ısıya ulaştı. Fön yardımıyla ısıttık. Şimdi ise sıyırma bölümündeyiz. Orijinal ayna camımızın ayna plastiğimizden ayrımını sağladık. Herhangi bir sıkıntı olmadan. Şimdi ise restansımızı plastiğinden ayırıyoruz. Arızalı olan restansımızı plastiğinden ayırdıktan sonra şöyle kenara bırakıyoruz. Buraya yeni re-, kendi restansı gelecek. Şu şekilde aynı restansımızı buraya montajını yapacağız şimdi sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, şimdi restans değişimimizi gerçekleştirdik. Ayna yapıştırma, aynayı plastiğine, kendi orijinal plastiğine yapıştırabilmek için özel yapışkanını sürdük ve birkaç dakika yapışkanın emmesini bekleyeceğiz.
Five minutes later.
Japon, e, hızlı yapıştırıcı ve benzeri yapıştırıcılardan kesinlikle uzak durun. E, işi bir bilene danışmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi değişimini sağladık. Restansımızın orijinal bir aynamız kurtulmuş oldu. Yeni, e, bir ayna almadan sadece bozulan parçamız restansı değiştirerek biz bu işi, yani bu aynayı kurtarmış olduk, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi kontrolü sağlıyoruz. Soketleri birbirine değdirdiğim zaman buradan yanan ışığı göre, görüntüleyebiliyoruz.
İşlemimiz başarılı. Orijinal aynamız sıkıntısız bir şekilde rezistansını yeniledik. Evet arkadaşlar, aynamızın rezistansının değişimini gerçekleştirdik. Testlerimizi yaptık. Müşterimiz artık kışın buğulu ayna camlarında herhangi bir sıkıntı yaşamadan aracını kullanmaya devam edebilecek. Bizlere Instagram, Google, YouTube e, bu tarz platformlardan bize ulaşabilirsiniz. Aşağıdaki bırakmış olduğumuz numaradan da direkt WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.